Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Akın Dil Eğitim Merkezi'nden Ayşegül GÜNGÖR AKIN. Daha önceden hiç Y D S'ye girmediyseniz, altyapınız bunun için yeterli değilse ya da böyle düşünüyorsanız ya da kendinizi test etmek için sınava girdiyseniz ama sıfır otuz beş aralığında bir puan aldıysanız, yani sonuç olarak Y D S'ye hazırlanmak istiyorsanız ama seviyeniz oldukça düşükse ya da böyle düşünüyorsanız, o zaman biz sizi temel düzey ön hazırlıklı Y D S eğitimlerimizle sınava hazırlayabiliriz. Bu videoda sizlere bunun detaylarını anlatacağım. Peki temel düzey ön hazırlıklı Y D S eğitimleri nedir? İçeriği nasıldır? Ne kadar sürmektedir? Kimler bu eğitime girebilirler? Bununla ilgili detaylı videoyu hazırsanız başlıyorum. Şimdi öncelikli olarak ön hazırlıklı Y D S eğitimlerimizde önce sizlere bir ön hazırlık yapacağız. Bu ne demek? Y D S'ye yönelik altyapınızı oluşturmak için gramer, kelime, okuma altyapısı oluşturabilmek adına bir buçuk iki ay boyunca Starter kitabından gramer eğitimi, Use Reading kitabından ise sizlere kelime ve okuma eğitimi vererek öncelikle altyapınızı oluşturuyoruz. Bu kaynaklar bu arada hepsi Akın Dil'in özgün kaynaklarıdır ve öğrencilerimize eğitim içeriğinde ücretsiz olarak verilirler. Hemen bu aşama bittikten sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. En önemli aşama, yani Y D S aşamasına. Çünkü artık altyapımız oluştu arkadaşlar. İkinci aşamada Exclusive kitabı, dışarı satışı olmayan sadece Akın Dil öğrencilerine özel olan bir kitaptır bu. Kitabın içeriğinde Y D S'ye yönelik her türlü soru türünü, kelimeyi, gramer konusunu bulabilirsiniz. Ön hazırlıkta görmüş olduğumuz bütün gramerleri burada bir kere daha pekiştiriyoruz. Ancak ön hazırlıktaki kadar detaylı değil. Sınavda çıkmış sorular, özgün sorular ve teknikler, hap bilgiler üzerinden ön hazırlıkta görmüş olduğumuz bilgiler tekrar ediliyor. Ön hazırlıktaki kelimeler yine burada çift dikiş olarak tekrar ediliyor. Üzerine yeni kelimeler eklenerek ayrıca sınavda çıkmış olan bütün soru türleri, paragraf tamamlama nasıl çözülür, akışı bozan soru nasıl çözülür, bütün bunları bu kitabımızda inceleyip öğrencimize ödevler verip sonrasında sınıflarda, sınıflarımızda kontrollerini sağlıyoruz. Yani bu bizim Y D S eğitim kitabımız içerisinde Y D S'de olan her şey var sevgili arkadaşlar. Peki bu kitapla bitiyor mu? Bitmiyor. Reading Words Exclusive dediğimiz kitabımızda sınava dair sınavda çıkmış olan, bugüne kadarki sınavda çıkmış olan kelimeleri kategorilendirdik. Yani araştırma, inceleme, bilim, teknoloji, tarih, savaş, barış, bilim, işte sanat, edebiyat, sağlık, tıp gibi kategorilere ayırıp burada önce kelimeleri sizlere tanıtıp ondan sonra kelimelerle ilgili testleri yaptırıp sonra da bunlarla ilgili okuma parçaları yaptırıyoruz. Yani Sınav geldiğinde diyorsunuz ki vay be, görmediğim kelime yoktu, Akın Dil bana bu kelimelerin hepsini kitaplarında zaten öğretmişti diyorsunuz. Peki kırk test kitabını yine sizlere ücretsiz olarak vereceğiz. Bu kitabı biz derste yapmıyoruz. Öğrencinin bireysel çalışması için eve veriyoruz. Ama gördüğünüz gibi video çözümlü bir kitabımız. Yani eve ödev verdiğimizde siz testi çözüyorsunuz. Anlamadığınız ya da öğrenmek istediğiniz bir nokta varsa hemen videoyu açıyorsunuz. Hoca size karşınıza geçip tek tek soru soru, seçenek seçenek anlatıyor arkadaşlar. Ve Y D S eğitiminin en önemli noktası Y D S Soru Bankası. Sınavda çıkmış bütün soruların olduğu bu kitap bizim için çok çok önemli. Zaten şu ana kadarki bütün kaynaklarla özgün soruları çözdük. Şimdi ise burada Y D S'ye yönelik Y D S'de çıkmış olan soruları birebir görme, çözme ve seçenek eleme ve hocanızla birlikte analiz etme şansınız olacak. Yani özetlemek gerekirse iki aşamalı bir eğitimden geçirerek sizleri bütün kaynaklarımızı da bu eğitimin içerisine harmanlayarak ön hazırlıklı Y D S eğitimimizde sizi sınava hazırlıyoruz. Peki bunun dışında, bu sürecin dışarısında, dışında biz size kursumuzda ücretsiz ek dersler veriyoruz. Rezervasyon yaptırarak gelip bu ücretsiz ek derslerimize katılabiliyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Ayrıca Y D S nokta net dediğimiz online portalımızda sizler için altı yüz saatin üzerinde e, depoladığımız bir video verisi var. Eğer ki derse gelemediyseniz, dersi kaçırdıysanız ya da anlamadığınız, unuttuğunuz bir konu varsa kayıt olduğunuz andan eğitim süreciniz bitene kadar, sonuna kadarki süreçte ücretsiz ve sınırsız olarak kullanabileceğiniz Y D S nokta net ücretsiz portal üyeliğimizi sizlere tanımlıyoruz. Burada dediğim gibi ister anlamadığınız, eksik kaldığınız, unuttuğunuz bir gramer konusuyla ilgili videolar izleyebilirsiniz. İsterseniz sizlere yine ücretsiz olarak sunduğumuz yüz yüze eğitim alan her öğrenciye biz online gruplarımızdan bir tanesini ücretsiz hediye ediyoruz. Bütün kayıtlarını izleyebilirsiniz. İsterseniz sınava yönelik hap bilgileri verdiğimiz ücretsiz online ek derslerdeki videolarımızı izleyebilirsiniz. Bitti mi? Bitmedi. Deneme sınavları, mini denemeler, tarama testleri. Her konu bittiğinde öğrencimizin pekiştirip pekiştirmediğini anlamak için tarama testleri yaparız. Bu tarama testleri bütün öğrencilerimize yine ders esnasında ücretsiz olarak uygulanacaktır. Bitti mi? Hayır. Mini denemeler. Mini denemeler bizim için çok önemli. Çünkü her grup konu bittikten sonra sizin buradaki e, ilerlemenizi e, test edebilmek adına ve sizleri deneme sınavına hazırlayabilmek adına süreç içerisinde sizlere belirli zamanlarda planlanmış dönemlerde mini denemeler yapacağız. Ayrıca son bir ay boyunca sizlere e, Türkiye geneli ve özgün denemelerle e, bunları sınıfta değil de ekstra dışarı zaman, yani dışarıdan planladığımız başka zamanlarda çözerek video çözümlerini yaparak sizlere bu konuda destek vereceğiz sevgili arkadaşlar. Yani bütün bunlarla birlikte Akın Dil Eğitim'den sizlere ön hazırlıklı Y D S, temel düzey Y D S eğitiminin e, şifrelerini, kapılarını açıyoruz. Dolayısıyla eğer ki siz de daha önceden hiç sınava girmediyseniz Ve sınava dair ciddi bir, yoğun bir, bilinçli bir, tecrübeli bir hazırlık yapmak istiyorsanız o zaman sizleri Akın Dil Eğitim'de öğrencimiz olmaya davet ediyoruz. Detaylı bilgiler için lütfen bize aşağıdaki numaralardan ulaşınız. Akıntu, yakıntu.